Gençler merhabalar. Maddenin hallerinden ilki katıları, e, özelliklerini ve kaça ayrıldıklarını bu konumuzda göreceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar dikkat edeceğiz buna. Önemli bir konu. Katılarımız amorf katılar ve kristal katılar olmak üzere ikiye ayrılacak. Bunların isimleriyle bilmek durumundayız. Amorf katılar şekilsiz olan, biçimsiz olan, e, siz şekil verebilirsiniz. O tarz katılardır. Kristal katılarda kendi arasında iyonik, kovalent, moleküler ve metalik katı olmak üzere dört parçada ne yapacağız? İnceleyeceğiz örnekleriyle birlikte. Şimdi bunlardan birincisi amorf katılar. Amorf katılar gençler özellikleri bakın tanecikleri düzensiz, gelişi güzel, istifleniyor. Yani herhangi bir düzen söz konusu değil amorf katılarda. Dolayısıyla belirli bir şekilleri yoktur arkadaşlar. O yüzdendir ki biz deriz ki amorf katılara şekilsiz. Unutmayalım, şekilsiz olanlar. Şekli biz veriyoruz. Bir diğer e, özelliğine baktığımız zaman belirli erime noktaları bunların kesinlikle yok. Isıtıldıklarında belirli bir sıcak aralığında yumuşayarak akışkanlık kazanıyorlar. Bu sıcaklığa, işte burası önemli, camsı geçiş sıcaklığı adını veriyoruz arkadaşlar. En bilindik örneği camdır. Bakın cam üzerinden ilerleyelim. Cama şekli nasıl veririz? Çok yüksek sıcaklıklarda bunu eriterek e, biz kendimiz şekillendiririz. Evlerimizde kullandığımız süslü eşyalarındaki örnekleri hatırlayın. Bunlar çok yüksek sıcaklıkta e, ne oluyor? Şekilleniyor. Peki nasıl şekilleniyor? İşte çok yüksek sıcaklıkta gençler bu katılar sıvımsı bir görüntüye sahip oluyorlar. O yüzden ben amorf katılara derim ki sert olmasının yanı sıra bu sıvı özelliğini de gösterebiliyorlar arkadaşlar. İşte bunlar benim için nedir? Amorf katılar. Örnekleri de çok azdır gençler bunların. Cam, lastik, plastik ve tereyağı. Bunlar amorf katıların örneklerinde yer alır. Geldim kristal katılara. Kristal katılar tanecikleri amorf katılara tersine düzenli bir şekilde istifleniyor. Bunlar arkadaşlar serttir, sıkıştırılmaz, belirli bir geometrik şekilleri vardır ve e, katıların bütün e, özelliklerine baktığımız zaman e, çoğu kristal katı sınıfında yer alır. Çok azı işte amorf katılarda bulunur. Fakat kristal katıların içerisinde de burada saydığımız dört tane e, katı çeşitlerinden sınıflandırılacak. İşte tuz olabilir, şeker olabilir, iyot, elmas, bakır. Bunların hepsi e, katıların e, özelliklerinden, örneklerindendir arkadaşlar. Şimdi hemen ilkini inceleyelim. İşte burası Önemli. Neden önemli? Çünkü arkadaşlar karşıma çıkan sorularda burada e, verilen şu iyonik katı diyor ya, bunun örnekleriyle kıyaslamasını sizden istiyor arkadaşlar. Bir de şurada birazdan e, söyleyeceğim. Özellikle erime noktası ve kaynama noktalarının kıyaslanmalarını bize soruyorlar gençler. Şimdi iyonik dediğimiz zaman zaten biz artık neyi öğrendik? E, iyonik bileşikleri biliyoruz. Yani artı ve eksi zıt yüklü iyonların elektrostatik çekim kuvveti ile bir arada tutulduğu katı türüne ben iyonik katı diyeceğim. Zıt yüklü iyonlar birbirini arkadaşlar sarıyorlar ve tekrar ediyorlar. Bunların her birimi birim hücredir ve bu birim hücrelerde e, katının o örgü yapısını oluşturur ve ben bu her birim hücresi birbirinden farklıdır olarak karşıma çıkar. Yani burada sodyum klorür katı örneği var bakın. Sodyum katı örneğinde sodyum artı klor eksi. O zaman sodyumun etrafında altı tane klor vardır. Bu sodyum klorürün özel yapısıdır. Kloru da altı tane sodyum atomu ne yapar? Sarar. İşte bunların her biri sodyum klorürü oluşturuyor. İşte bu arkadaşlar benim için birim hücre de demektir. Yani tekrar eden her bir yapıdır arkadaşlar. İyonik katıların erime noktaları, kaynama noktaları oldukça yüksektir. Ve en önemli diğer özellik, buna lütfen dikkat edeceğiz. Katı halde kesinlikle elektriği iletmiyorlar. Suda çözündüklerinde ne yapıyorlar? İyonlarına ayrışıp sulu çözeltileri elektrik akımını iletiyorlar. Şimdi bunlar çok sert olduklarından dolayı kristal katının içerisinde, dolayısıyla arkadaşlar kırılganlar, işlenemiyorlar, yani tel ve levha haline getirilemiyorlar. Peki bu iyonik katılara örnek nedir? Klasik sodyum klorürümüz var. Magnezyum oksit, bakın burada sezyum klorür var. Bakın hep metal, ametal. Kalsiyum oksit, metal, ametal. Bunların hepsini ne yapacaksınız? Bilmek zorundasınız. Peki nasıl bunu tutacağız? Soru çözerek aklımızda tutacağız arkadaşlar. Ya da bir eşleştirme yapın, çalışma kağıdı hazırlayın. Bir şekilde hangi katı hangi katının içerisinde yer alan örnektir diye bilmek zorundasınız arkadaşlar. Evet, kovalent katılar arkadaşlar çok sayıda atomun güçlü, bu sefer de kovalent bağ içermesi gerekecek. Bir arada tutulduğu, bakın üç boyutlu bir yapıya sahip olan kristal katı türüdür arkadaşlar. Oldukça önemli örnekleri vardır. Buna dikkat edeceğiz. Özellikle elmas ve grafitin kıyaslamalarına arkadaşlar dikkat edeceğiz. Bakın burada elmasla grafiti de ayrı ayrı özelliklerini sizler için yazmış oldum ben. Şimdi arkadaşlar E, elmasla başlayalım. Daha sonra şuradaki örneklerini aklınızda tutmanızı isteyeceğim. Şimdi elmas dediğimiz zaman her bir karbon atomu farklı dört karbon atomuna kovalent bağlarla bağlanarak sağlam, düzgün dört yüzlü bir yapıya sahip olur arkadaşlar elmasımız. Her bir karbonun e, farklı dört karbon atomuna kovalent bağla bağlanması. Yani bir karbonu düşünün. Bu dört farklı karbon atomlarına ne yapıyor? Bağlanacak arkadaşlar elmasta. Ve düzgün dört yüzlü yapıya sahip olacak. Bu önemlidir. Ee, elmas oldukça serttir arkadaşlar. Dolayısıyla cam kesmelerde falan sanayide kullanılır elmas. Yapısı çok sert. Bunu unutmayacağız. Ee, daha sonra da arkadaşlar erime noktası elmasın çok yüksek. Bakın bir de bunu unutmayacağız. Geldim grafite. Grafitte de her bir karbon atomu farklı arkadaşlar. üç karbon atomuna kovalent bağlarla bağlanarak altıgen halka oluşturuyor. Bakın burası önemli. E, bu yapıya sahip olan katım grafiti oluşturacak. Ne yapacakmış? Karbon atomu üç farklı üç farklı demeyelim, farklı üç karbon atomuna bağlanarak böyle altıgenler oluşturacak. Yani şöyle göstereyim size. Şu bir altıgense arkadaşlar, bakın şurada da şöyle bir altıgenim olacak. Şimdi bunlar bu şekilde birbirine bağlanacak. Dolayısıyla şu aralarda arkadaşlar boşluklar olacak. Ve şunların her birine altıgene ben tabaka adını vereceğim. Dikkat, burası önemli. Grafitteki bu halkalar, biz bir e, kimyada oluşan şu altıgen görünümlü ya da beşgen, dörtgen fark etmiyor. Bunlara biz halka adını veriyoruz. Grafitteki halkalarda serbest dolaşan elektronlar nedeniyle grafit elektriği iletiyor. Bakın elmas için bunu kullandım mı? Hayır. Grafitin özel e, özelliğidir diyelim daha doğrusu. Elmastan ayırır bu kendisini. O yüzden önemlidir arkadaşlar. Nedeni neymiş? Nedeni ise e, bu halkalarda dolaşan serbest elektron. O zaman grafit e, elektrik akımını elektronlar vasıtasıyla ne yapıyor? İletiyor. Arkadaşlar bu tabakalar arası boşluk olduğu için bu halkalar hareket halinde. Hareket halinde olduğu için şöyle düşünelim. Bakın iki tane şöyle altıgen halka. Bunlar böyle gençler e, hareket halinde olduğundan kayganlık hissi oluşturuyorlar. Dolayısıyla yağlama olarak da kullanılır grafit. Elmastan daha yumuşaktır. Bakın elmastan farkı. Elmasa göre daha düşük e, Erime noktası ve kaynama noktası vardır. Bunun nedeni de bu tabakalar arasındaki Van der Waals kuvveti. Van der Waals kuvveti neydi arkadaşlar? Zayıf etkileşimlerdi. Hatta bu zayıf etkileşimlerin içerisindeki en zayıfıydı. Doğru değil mi? E bu şu tabakaların arasında bulunuyorsa ne yapıyor grafit? Elmasa göre daha yumuşak, daha düşük enerji, e, erime noktası ve kaynama noktasına e, sebebiyet vermesine neden oluyor. O yüzden buradaki kovalent katılarımın önemlidir arkadaşlar. Özellikle elmas ve grafit. Bakın aklınızda tutun. Elmasla grafit zaten karbonun allotroplarıdır. Yani e, allotrop doğada bulunmanın farklı geometrik yapılarla bulunmanın sebebidir. E, karbondan türüyor. Bakın burada C C diye bir e, bileşiğim var. Görmüş olduğunuz gibi yine bir karbon var arkadaşlar. Şu kuartsı lütfen unutmayalım. Kuarts dediğimiz silisyum dioksit olarak da karşıma çıkar. E, bir kum, yani camın yapısında bulunan bir kum çeşidi olarak aklımızda tutalım. Bir de burada C üç N, N dört var. Bakın yine burada silisyum var. Silisyumlar ve karbonları gördüğüm an kovalent katının içerisinde diye hemen düşünebilirsiniz. Ancak her karbonu gördüğümüzde düşünmeyeceğiz. Ee, en basit örneği mesela burada üçüncüsünde olacak. Katı karbondioksit. Burada da karbon var bakın. Ancak katı karbondioksit kuru buz demektir. Bu gösteri deneyleri yapılır ya, böyle beyaz dumanlar çıkar. İşte o katı karbondioksittir arkadaşlar. Fakat karbondioksit olduğu için bu bir molekül halde bulunuyor. Dolayısıyla molekül katı sınıfında yer alacak. Genelleme yapabilirsiniz ama. Şimdi gelelim molekül, e, moleküler katılara. Katıyı oluşturan moleküllerin arasında arkadaşlar bakın dipol dipol, London kuvveti, hidrojen bağları gibi zayıf etkileşimlerin gençler bulunduğu katılar. E zaten güçlü etkileşimlerde kovalent e, bağ varsa kovalent katı. İyonik bağ varsa iyonik katı. Bir de metaller arasında ve alaşımlar arasında olan bir bağdı metalik katı oluyor. Geri kalanları ne zaten? Zayıf etkileşim. Zayıf etkileşimler neydi? E, London kuvvetleri, hidrojen bağları, dipol dipoldü. Doğru değil mi? Yani Van der Waals'i de içerisine alıyordu. Ama özellikle dipol dipol ve London'a ne yapacağız? Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Diğer katılara göre daha yumuşaktır. Bakın bu moleküler katının önemli, önemli bir özelliği. Erime ve kaynama noktaları arkadaşlar bunların düşüktür. Elektrik akımını ve ısıyı kesinlikle iletmez. Bunun kıyaslaması hep karşımıza çıkacaktır elektrik akımı.
Örneklerine hemen bakalım. Bakın naftalin, iyot katısı, kuru buz, şeker, kükürt ama kükürdün S sekiz hali, buz dediğimiz H iki O'nun katı hali bakın. E, kuru buzu da katı karbondioksit olarak aklımızda tutalım. Bunlar sıklıkla karşılaşacağınız örneklerdir. Moleküler katıları bir arada tutan kuvvetler iyonik, metalik ve kovalente göre e, haliyle ne olacak? Daha zayıf olacak. Çünkü aralarında zayıf etkileşimler mevcut arkadaşlar. Ve sonuncusu metalik katılar. E, adı üzerinde e, metalik bağlarla bir arada tutulan kristal e, katı türüdür arkadaşlar. Isı ve elektriği metaller iletiyor muydu? Evet. O zaman metalik katılar da iletir. Metaller tel ve levha haline geliyor mu? Evet. Dolayısıyla işlenebiliyorlar. Metallerimiz sert, dayanıklı, yüzeyleri parlak. Bakın metallerin periyodik tablodaki metallerin özellikleri burada da karşıma çıktı. Çünkü metaller bir araya gelerek metalik bağla bağlanıp katı oluşturuyor. Haliyle metallerin özelliğini tabii ki gösterecek. Erime noktaları yüksek miydi? Evet. Fakat buradaki yüksekliği şöyle kontrol edeceğiz. Ee, geniş bir sıcaklık aralığı var arkadaşlar. O yüzden yüksek, yani çok çok yükseğe de çıkabiliyor. O yüzden geniş e, sıcak aralığındadır diye aklımıza tutmamız daha doğru olacaktır. İşte görmüş olduğunuz gibi sodyum, potasyum, alüminyum, gümüş, altın, e, bakır, çinko gibi tüm metaller metalik katıya örnektir. Peki neden civa hariç? Civa çünkü oda koşullarında nasıl bulunan bir metalde? Sıvı halde. E ben size katıları anlattığıma göre civayı tabii ki de ne yapacağız? Ayrı tutacağız arkadaşlar. İşte bu kadar katılarla ilgili bilmeniz gerekenler. Bir sonraki e, dersimizde sıvıları işleyeceğiz. Sıvıların özelliklerini göreceğiz. Kendinize şimdilik dikkat edin gençler. Görüşmek üzere.